Herkese merhabalar. Halk TV ekranlarında ben Şahin Aybek. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk TV ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Yani halkın eğitimini siz milyonlarca Halk TV izleyicisi için Halk TV ekranlarında halkın eğitimcileriyle konuşuyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Halk TV ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeneceği de konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var ama bu konuğumla 2 haftada bir düzenli aldığım önemli konuklarımdan birisi eğitimci yazar ve geleceğin çok da konuşulacak eğitimci yazarlarından biri olduğunu düşünüyorum. Onunla biz taraf değiştiren kelimeleri konuşuyoruz. Bugün önemli bir kavramı konuşacağız. Maarif kavramını konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Eğitimci yazar Sercan Çelik. Sayın Çelik, değerli hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun hocam, hoş bulduk. İyi yayınlar. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne güzel seni görmek. Ben seni görünce, sizin gibi değerli bir eğitimci görünce enerji doluyorum.
Sağ olun.
Bugün önemli bir kavramı konuşacağız. Aslında Nurettin Topçu'dan Türk eğitim sistemine böyle bir gezinti yapacağız. Ama biz taraf değiştiren kelimeler diyoruz, maarif diyoruz.
Evet, evet.
Sevgili Çelik, maarif kelimesi son yıllarda ülkemizin en çok konuşulan kelimelerinden biri. Peki nedir maarif? İstersen buradan başlayalım Sayın Çelik.
Tabii hocam. Hocam öncelikle Maarif hani Türk Dil Kurumu'nda ilk anlamı bilgi ve kültür olarak geçiyor. İkinci anlamı eğitim ve öğretim modeli olarak geçiyor. Ama daha çok hani tasavvuftaki anlamıyla yani ilim ve irfan. Yani buradaki anlam şu andaki bizim duyduğumuz, şu andaki konuşulan maarif kelimesini daha çok tanımlıyor.
Peki Sercan Hocam şunu merak ediyorum. Biz taraf değiştiren kelimeleri konuşuyoruz ya. Maarif kelimesi nasıl taraf değiştirdi?
Evet. Hocam maarif kelimesi şöyle yani biliyorsunuz bu taraf değiştiren kelimelerde şöyle gidiyoruz. İşte bir dönem kimindi, sonra kim kullandı? Hani farklı siyasi gruplar tarafından kullanılması üzerine.
Hı
Şimdi burada ilk önce bunu üç dönemde 3 farklı kullanış biçiminden açıklayabiliriz. Birincisi, şimdi Osmanlı dönemi bir gerileme dönemine girdi. Yani bir gerileme dönemi başladı 17. yüzyılda. Sonrasında bu medreselerin suçu olarak görüldü. Yani çünkü oradaki Batı'nın gelişmeleri yakalanamadı. Bunun da temeli tabii ki eğitim olarak görüldü. Buna karşılık burada bir maarif kelimesi orada hayatımıza girmeye başladı. Yani Osmanlı döneminde Türkçe'ye girmeye başladı. Öncekilerde vardı, eğitim öğretim olarak burada girmeye başladı. Burada ne oldu? Burada medrese gibi dini eğitim veren kurumların karşısına maarif gibi Batı'nın tekniğini öğreten, hem tekniği yani bilimden biraz dinden biraz uzak, daha teknik bir eğitim ve daha teknik bir personel yetiştiren kurumlar ortaya çıktı. İşte Maarif Nezareti sonradan kuruldu. İşte sonrasında Maarif Nizamesi gibi eğitim programları düzenlendi. Yani vesaire böyle geldi. Şimdi burada medrese yani din eğitimini savunanlar maarif kelimesine düşman oldular. Yani dediler ki ya hani bu maarif okulları aslında dinden çıkarıyor gibi.
hı.
Sonrasında Cumhuriyet aydınlanmasında da bu maarif kelime yani maarif kelimesinin şöyle bir tarihsel geçmişini şey yaparsak ilk Maarif Bakanlığı kuruldu geldi. 3. Selim, 2.
Hı hı.
Mahmut, işte böyle Abdülhamit, 2. Abdülhamit ve 2. Meşrutiyet, işte Tanzimat vesaire böyle devam etti geldi. Şimdi burada sonra Cumhuriyet'in ilk zamanlarına geldi. Burada da maarif kelimesi tabii ki daha batılı bir kavram olduğu için bu kelimeyi değiştirme gereği duymadılar ve ilk yıllarda böyle kullanılırdı. Ama dilde sadeleşme hareketi başlayınca yani hani şöyle bir düşünce oldu bence. Yani dediler ki bu Cumhuriyet'in eğitim sistemini kapsayacak bir kelime değil. Bunun için ilk önce tabii bunun karşılığını nereden görüyoruz? Milli Eğitim Bakanlığı'nın isminin değiştirilmesinden görüyoruz. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın ismi Maarif Vekaletiydi ilk ismi. Sonrasında bu değişti. Ne oldu? Kültür Bakanlığı oldu. Sonrasında tekrardan Maarif Vekaleti oldu. Sonra bir daha değişti ve Milli Eğitim Bakanlığı oldu. Ama burada işte maarif kelimesinin tekrardan dini eğitimin yoğun olarak verilmesini savunan kişiler tarafından savunulması burada başladı. Yani burada bir taraf değiştirdi. Bakın batılı bir kelime, batılı okullar ama bir anda Demokrat Parti eğitime karşı,
60'lı yıllardan bahsediyorsunuz.
evet, evet hocam, yani 1900 tabii yani 1950 tarif vermemiz gerekirse yani 1948'den sonra tekrardan Milli Eğitim Bakanlığı'nın ismi değiştirildi. 1960 darbesine kadar tekrardan Maarif Vekilliği olarak kullanılmaya başladı. Burada artık Maarif kelimesinin dini eğitimi savunanlar tarafından sahiplenildiğini gördük. Bu sefer ne oldu? Karşısındakiler bu sefer eğitimciler ve maarifçiler diye ayrıldılar. Yani o tarafa geçti. Bunu söyleyebilirim.
Peki sevgili Sercan, ben şunu merak ediyorum. Biz sizinle Halk TV.com.tr'de milyon okunan bir röportaj da yaptık. Orada detayları okuyabilirler ama özellikle İsmet Yılmaz döneminde, ki Sayın İsmet Yılmaz eğitim bilimci de eğitimci de değildir.
Evet.
Hani Sayın Yusuf Tekin beraber çalışmıştı. O dönem müsteşarıydı. Tekin yine o dönem 5 yıl müsteşarlık yaptığı için konuya daha hakim. İsmet Yılmaz döneminde bu konuşuluyordu. Yani maarif kelimesini kullanıyordu. Detaylarına izleyicilerimiz Halk TV.com.tr'den bakabilirler. Ben şunu merak ediyorum. Günümüzde maarif kelimesinin göstergesi nedir Sayın Çelik?
Hocam maarif kelimesi aslında ben yani çok net olarak söyleyeceğim. Cumhuriyet'in aydınlık eğitim değerleriyle kavgalı olanların sahiplendiği bir kelimedir. Bu kelimeyi de bu yani AKP Demokrat Parti'den daha çok Cumhuriyet değerleriyle kavgalıdır. Ve bunun için aslında maarif kelimesini daha daha ateşli savunuyor. Yani bu oradaki Osmanlı'nın eğitim sistemine yönelik bu buradaki hani savunuculuğu daha fazla. Şimdi nasıl oluştu? Hani sizin de bahsettiğiniz gibi şimdi ilk olarak AKP aslında İsmet Yılmaz ya 2016 yılında galiba, yanlış hatırlamıyorsam 16 ya da 17 yılında dedi ki ya bu bakanlığın ismi Maarif diye değiştirilsin dedi.
Hı hı.
Yani Maarif bizim eğitim sistemimizi daha çok kapsıyor dedi. Ama bakın bu dönemde çok önemli bir şey var. Şu anda Milli Eğitim Bakanı olan Yusuf Tekin o zamanlar Milli Eğitim Müsteşarı ve
Hı hı.
2016'dan sonra Maarif kelimesi bak bir anda hortlamaya başlıyor yani. Nasıl hortluyorsa bir anda hortlamaya başlıyor. Nasıl hortluyor peki? Buradaki ilk önce Türkiye Maarif Vakfı kuruluyor.
Hı hı.
Şimdi bu vakfın kurulmasında da Yusuf Tekin etkili. Hatta kendisi de yani Maarif dergisinin Maarif sitesini çok net görebilirler. Diyorlar ki Maarif Türkiye Maarif Vakfı bu vakfın kurulmasına öncülük etti. İşte Yusuf Tekin vesaire sürekli onu hani övgüyle bahsediyorlar. Tamam da ama bu Maarif Vakfı peki niye 2017'de kuruldu? Yani hatırlayalım, 2016'da darbe oldu. Darbeden sonra FETÖ okulları kapatıldı ve FETÖ okullarının kapatılmasıyla FETÖ okullarının yetkisine sahip yurt dışında okul açacak Milli Eğitim Bakanlığı'na paralel bir yapı oluşturuldu. Bu yapının da ismi Türkiye Maarif Vakfı.
Peki Sercan, şunu merak ediyorum. Bu bir boyutu tabii, ben o sürecin içerisinde yaşayan birisi olarak gözümde çok net canlandırdım. Ben bir eğitim felsefecisiyim. Şunu merak ediyorum. Yani örneğin İmam Hatipler, işte Celalettin Ökten, işte felsefe Nurettin Topçu vesaire. Bu Maarif modelinin felsefi kaynağı, ha bu arada ben başka bir şey söyleyeyim bir felsefeci olarak. Kimileri felsefe dediği şeyi ben felsefe olarak kabul etmiyorum.
Buyurun hocam.
Çünkü felsefe başka bir şey. Yani her ağzımızdan çıkan şey felsefe değildir. Yani sokaktaki Ahmet abinin ya da Ayşe teyzenin söylediği sistematik bir felsefe olması lazım. Ya da felsefenin o kendi felsefi bilginin özelliklerini taşıması gerekiyor. Maarif modelinin felsefi kaynağı ne?
Evet. Hocam Maarif modelinin felsefi kaynağı Nurettin Topçu'dur. Yani bunu açık bir şekilde söyleyeyim. Türkiye'nin Maarif Davası, yani Maarif Davası kitabını okuyanlar Yusuf Tekin'in Maarif davasını nasıl savunduğunu, hatta Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi ve yani resmi kanallarından şöyle dediğini, işte Maarif Nurettin Topçu'nun Maarif davası Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde yaşıyor diyor. Yani daha ne desin?
Hı hı.
Yani diyor ki biz evet biz bu ki Nurettin Topçu'nun düşüncelerinin Yusuf Tekin tarafından önce de savunulduğunu, hatta Maarif Vakfı'nın açılışında da bu bizim Maarif davamızdır ve sivil olarak bu bir vakıftır, böyle bir faaliyet yürütecektir dediğini de biliyoruz. Yani burada Nurettin Topçu etkili, Nurettin Topçu'nun değerleri etkili, programa Türkiye Yüzyılı işte dedikleri, işte Maarif modeli dedikleri şu andaki var olan program Nurettin Topçu'nun felsefi görüşleri eğitimle ilgili politikasına göre belirlenmiştir hocam.
Hı hı. Peki sevgili Sercan, ben şimdi çoğu kişi bilmez kamuoyunda, ben Yusuf Tekin'i çok yakından takip eden, master ve doktora tezine kadar okumuş birisiyim ve doktora tezinin son kısmı Tanzimat'tan günümüze de eğitimi kapsıyor. Yani eğitim bilimci değil ama yaptığı çalışmalar eğitimin çok içerisinde birisi. Katılırız, katılmayız, o başka bir şey.
Tabii.
Peki bu senin söylediklerinden hareketle Topçu'nun bu programın felsefesinde çok etkili olduğunu söylüyorsunuz siz Sercan Hocam.
Evet.
Peki Topçu, biraz oraya girelim isterseniz. Biz hep genelde eğitim tanımlarına daha pedagojik bakarız. Topçu eğitimi nasıl tanımlıyor? Biraz Nurettin Topçu konuşalım isterseniz.
Evet.
Hocam Topçu şöyle birisi, öncelikle onu söyleyeyim. Yani Topçu Sorbon'da felsefe okumuş, işte ahlak felsefesi dersi vermiş vesaire. Aslında bu çevrenin tanınan düşünürlerinden birisi, yani muhafazakar çevrenin tanınan düşünürlerinden birisi. Onun eğitim felsefesine göre eğitim şahsiyet kazandırmalıdır ve din temelli olmalıdır. Yani teknik eğitime kesinlikle karşı. Ondan sonra karma eğitime kesinlikle karşı. Hatta kitabında Alevilikle ilgili de çok sert ifadeler var da oraya değinmeyelim. Ama yani temel olarak eğitimi bir ruh kazandırma, bir şahsiyet kazandırma. Yani diyor ki ilim, işte ilim, irfan her türlü şekilde, teknik bilgi her türlü şekilde kazanılır. Ama bize haya lazım diyor. Yani bize ahlak lazım diyor. Yani buradaki bu görüşlerin de programa yansıdığını çok net olarak görüyoruz hocam.
Tabii bunlar çok relatif kavramlar. Ben de bir felsefeci, bir eğitim felsefecisi olarak evet haya lazım ya da işte ruh kazandırmak lazım, tamam.
Hı hı.
Ahlak lazım, tamam ama hangi ahlak?
Kesinlikle hocam.
Onu 3 gün 3 gece konuşuruz aralıksız.
Evet,
Peki hocam bu fikirler günümüz maarif modeline nasıl yansıyor sevgili Sercan?
tabii.
Ne gördün orada, ne gördün?
Hocam günümüz maarif modeli bakın çok net bir şekilde Cumhuriyet değerleriyle kavga etmektir. Yani bu kavganın gün yüzüne çıkmış, bu cepheleşmenin gün yüzüne çıkmış hali. Şimdi ne diyor? Aklı selim, kalbi selim, zevki selim, evet, nesiller yetiştirmek diyor. Yani aklı hür, fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmekten selim nesiller yetiştirmeye doğru dönüyor. Ondan sonra Nurettin Topçu mesela diyor ki yurttaşlık dersine gerek yok diyor. Bu dersin ahlak dersi olarak bu ders ahlak dersi olarak verilmesi gerekiyor diyor. Mesela ne oldu? Yurttaşlık dersi yurttaşlık ve ahlak olarak değiştirildi. Yani bunu
Aslında orada da ulus devlette biraz böyle alttaki felsefe ulus devlete karşı çıkıp ümmetçiliği ön plana çıkarıyor aslında bir tarafıyla.
tabii kesinlikle hocam, yani ya zaten hocam şöyle şimdi diyor ki hani medeniyetin işte hani köklerden geleceği diyor.
Daha makro bak.
Yani kökler hangi kökler? İslami kökler. Ya buradaki Türk ve İslam sentezinin aslında programa yansıdığını görüyoruz. Yani buradaki önemli olan ruh, şahsiyet, ahlak, yani teknik bilgiyi öteleyelim. Hatta yani hani gerekirse fen liselerini falan kapatalım ki Nurettin Topçu da öyle düşünüyor. Yani böyle gelişen bir eğitim sistemi ve bu eğitim sistemi gerçekten akla dayalı değil, kesinlikle dine dayalı. Bir de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hani unutuyordum, kusura bakmayın hocam. Şimdi Nurettin Topçu aynı zamanda da din dersinin farklı bir şekilde ayrı bir ders olarak verilmesine de karşı. Hatta ilk İmam Hatip liseleri, İmam Hatip ortaokullar açılırken buna gerek yok diyor. Yani bir İmam Hatip bir din enstitüsü kurulur diyor ama buna gerek yok diyor.
Diyor ki din dersinin her dersin programında yer alması lazım. Yani her ders din temelli verilmesi lazım. Bu biyoloji de böyle, işte edebiyat da böyle, tarih de böyle. Ve baktığımız zaman biyolojide matematiğe kadar bu değerler adı altında sadece dini değerlerin programda her derse yerleştirildiğini görüyoruz. Yani din dersinin yanı sıra tabii.
Tabii aslında ben bir felsefeci ve bir eğitim felsefecisi olarak Nurettin Topçu'yu felsefeci ve eğitim felsefecisi kabul etmiyorum.
Evet hocam.
Şöyle kabul etmiyorum. Ben de bu alanda yazıp çizen okuyan birisi olarak.
Hı hı.
Şimdi bu kurguladığı sisteme baktığınızda bir felsefeci olarak ben bir sistem görmüyorum önce. Çünkü çok ciddi manada iç tutarsızlıklar var.
Evet,
Yani buradan kastettiğimiz söylediklerinin doğruluğu yanlışlığı değil. Biz felsefede bir şeyi değerlendirirken mantık biliminden hareketle tutarlı mı değil mi?
kesinlikle.
Yani tamamı Y, Y, Y yanlış olur. Sıkıntı yok. Tamamı D, D, D doğru olur. Sıkıntı yok. Ama bütün doğruların içerisinde bir yanlış varsa o bir tutarsızlıktır. Ya da bütün yanlışların içerisinde bir doğru varsa o tutarsızlıktır. Bir sistem olarak görmüyorum. Eğitim felsefesi olarak da görmüyorum. Kendi fikirlerini söylemiş ama bu bir felsefe ya da bir felsefi sistem değil.
Kesinlikle hocam.
Eğitim felsefesi de değil. O uzun uzun konuşulur.
Kesinlikle.
Peki şey ne sevgili Sercan?
Evet.
Topçu'nun özlemi ne? Hangi dönemi idealize ediyor? Ne yapmaya çalışıyor?
Evet. Hocam Topçu'nun özlemi şu. Şimdi Osmanlı'nın o gerileme dönemindeki sadece din eğitimi veren medreselerine de karşı. Diyor ki skolastik döneme girdiler o medreseler ve Osmanlı'nın gerilemesine neden oldular diyor. Bunu açıkça söylüyor. Cumhuriyet dönemindeki ya da sonraki dönemlerdeki teknik eğitime de karşı diyor ki bunlar da diyor diploma avcısı oldular diyor. Yani teknik personel yetiştiriyorlar diyor. O zaman neyi özlüyor? Yani ilk medreseler zamanındaki işte hem bilimin hem de yani hem bilimin demeyeyim de çok bilim yok orada. Ama yani hem pozitif bilimlerle ilgili şeylerin hem de teknik şeylerin hem de dini şeylerin aynı anda verildiği ama bunların din temelli verildiği işte galiba 7. yüzyılla 13. yüzyıla kadar gelen süreçteki eğitimi özlüyor ki bakın bütün muhafazakarlar da burayı özlüyorlar. <laughs> Yani bütün muhafazakarların buyurun hocam.
Daha ilginç bir şey söyleyeyim. Aslında oraya tarihsel süreç içerisinde bakıldığında sevgili Çelik, o dönem bile iyi.
Hı hı.
Ben orayı bile özlendiğini düşünmüyorum. Çünkü en uzun çağ olarak kabul ettiğimiz, yani milattan sonra 2.
Tabii.
yüzyıldan 15. yüzyıla kadar olan o 1300 yıllık dönem içerisinde Orta Çağ'da Hristiyan felsefesi skolastik dönemi yaşarken aslında İslam felsefesi Aristoteles'ten yaptığı çevirilerle özellikle 12. yüzyılda çok üst pik noktaya gelerek bir aydınlanma yaşıyor.
Evet, kesinlikle.
Bence tam tersine Oradaki ora bile yine iyi.
Tabii.
Özellikle Osmanlı'da da 15-16. yüzyıldan sonraki duraklamanın yaşandığı, yani medreseden aklın tamamen çıkarıldığı bir yeri savunuyorlar. Yani çünkü bütün ortaçağ din üzerine kuruldu. Peki şeyi de merak ediyorum.
Hı
Zaman da iyi yönetmek istiyorum bir taraftan.
hı.
Maarif modeline baktığımızda böyle bir ahlak vurgusu çıkıyor. Yani hepimizin belli bir etik tasavvuru vardır.
Evet.
Yani bunu ahlak diyeyim, başka bir şey diyeyim.
Hı hı. Kesinlikle.
Ne anlama geliyor? Ahlaktan neyi kastediyor Topçu?
Hocam şimdi bir önceki söylediğiniz, evet hocam, bir önceki söylediğinizde şey yapacağım.
Ya da maarif modeli.
Şimdi evet hani dediğiniz gibi orada bir ilerleme var. O dönemde bir ilerleme var kesinlikle. Ama bunların özlediği o ama o insan değiller. Yani söyledikleriyle kişilikleri ve karakterleri hep çelişen bir yani çelişen bir muhafazakarlık var şu anda. Özledikleri o ama istedikleri o değil. İstedikleri neoliberal paracı bir sistem.
Çünkü bir de sevgili Sercan, o dönemde hani Gazali'yi bir tarafa bırakırsak İbni Rüşdler var, Ahmet Yeseviler var, Mevlana'lar var, Yunus Emre'ler, Hacı Bektaşlar var ve çok ciddi dünyaya ışık tutmuş bilim insanları var İslam felsefesi içerisinde.
Tabii tabii kesinlikle.
Yani ya o dönemi özlüyorlarsa sadece Gazali'yi özlüyorlar büyük bir ihtimalle. Yani ben şeyi mi merak ediyorum.
Yok.
Bu arada beni uyarıyorlar. Arkadaşlar biraz uzatalım. Ahlak vurgusu ne anlama geliyor bu Maarif modelindeki?
Evet. Yani hocam programdan dolayı da çok şey yaptım. Ben ahlak şeyine gelelim. Şimdi hocam ahlak şeyi şöyle. Şimdi Nurettin Topçu ve muhafazakarların ahlak dedikleri şey tamamıyla din temelli. Yani dindar olmayan birisi hırsızlık yapmadığı zaman da ahlaklı olmaz. Ya da işte yalan söylemediği zaman da ahlaklı olmaz. Yani ahlaklı olmanın tek koşulu dindir. Yani bakın bu değerler eğitiminde de en çok yanlış anlaşılan şey budur. Şimdi ben sürekli değerler eğitimi işte çalışmaları okuyorum. Sürekli çalışma yapılıyor. Ya programlarda değerler yok, değerler yok. Tamam da hangi değerler? Yani siz neyi arıyorsunuz değer olarak? Yani şimdi siz evet hani AKP'nin dine dayalı değerlerini arıyorsanız çok bu değerler ve bunları da buluyorsunuz. Ama önemli olan bunun nedenini sorgulamak. Yani bu değerler neye göre oluşuyor?
Bir de herhalde değer deyince akla sadece dini değer de gelmemeli.
Ama bizim
Evrensel gayet de bir sürü değer var yani.
kesinlikle hocam, yani buradaki değer insan yani sosyolojik bir değer değil. Yani sosyal hayatın içindeki bir değer değil. İnsanın düşünerek ürettiği, temellendirdiği sosyal bir değer değil. Toplumsal sözleşmelere göre olan bir değer değil. Buradaki değer tamamıyla dini bir değer. Mesela şimdi işte karma eğitime karşıyız. Nurettin Topçu ne diyor? Kadınlar okumasın diyor neredeyse. Şimdi bu adam çok ahlaklı bir adam mı?
Şimdi mesela bana göre çok ahlaksız bir adam. Çünkü fırsat eşitliğini ortadan kaldırıyor ve bir cinsin tamamıyla hakimiyetini savunuyor. Bu insan haklarını savunan herkes tarafından bu tamamıyla hani ya tam şimdi biraz sert bir şey söyleyeceğim de söylemeyeyim. Yani çok sorunlu bir yaklaşım bu hocam yani. En temelde bu çok sorunlu bir yaklaşım.
Tam da bu noktada dediğin gibi işte neye göre ahlaklı, kime göre ahlaksız?
Evet,
Ahlak başlı başına relatif bir kavram. Son bir dakika, son söyleyeceklerinizle bitiriyorum.
kesinlikle.
Peki bugünkü Maarif modelinin özünde nasıl bir hedef görüyorsunuz Sayın Çelik? Son söyleyeceklerinizle bitiriyorum.
Hocam son 10 yılda 5000'e yakın İmam Hatip okulları açıldı. Bu eğitime de eğitim programında da bu din eğitimi yansıtıldı. Yani hep dini temelli bir ahlak eğitimi üzerinden bir din eğitimi verilmeye çalışıyor ama başarılı olamıyor iktidar. Çünkü bilimsel program ilkelerine göre hazırlanmayan bir program başarılı olamaz. Siz bir faşist de yetiştirmek isteseniz, bir dindar da yetiştirmek isteseniz, bir sosyalist de yetiştirmek isteseniz bilimsel program ilkelerine göre program geliştirmeniz gerekiyor. Ya onun için nafile uğraşıyorlar diyeyim.
Hedefe ulaşmak için. Sevgili Çelik, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Halk TV izleyicileri, bugün yine önemli bir konuğum vardı. Düzenli konuklarımdan birisi eğitimci yazar Sercan Çelik ile taraf değiştiren kelimelerde maarif kavramını biraz özelde de Nurettin Topçu'yu konuşmaya çalıştık. Evet, bir Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Halk TV ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.